evieplus academy.
Bu eğitim videosunda C plus plus hakkında bilgi vereceğim. Daha doğrusu C plus plus'ın ne olduğunu anlatmaya çalışacağım. Dijital makineler icat edildiğinde makinelerin işlemcilerini programlamak için direkt makine dili kullanılıyordu. Makine dili birlerden ve sıfırlardan oluşan komut dizilerinden oluşuyor. Çok geçmedi ki bu birler ve sıfırlardan oluşan komutların yerine anımsatıcı semboller kullanılmaya başlandı. Bu sembollerin kullanımına assembly dili dendi. Assembly dili, makine diline en yakın kodlama tekniği olarak bilinmektedir. Önemli bilgi olarak farklı işlemcilerin farklı makine dili olduğundan işlemcilere göre assembly dili de değişmektedir. Zaman ilerledikçe yazılım mühendisleri daha kompleks yazılımlar geliştirmeye başladılar ve doğal olarak bu kompleks durumu daha kolay yöntemlerle çözme ihtiyacı duyuldu. Fortran, Basic, COBOL yazılım geliştirme dilleri bu amaçla insan diline daha yakın komutlar içerdikleri için geliştirildi. Böylece kompleks yazılımların geliştirilmesi daha kolay hale getirildi. Bu dillerin ardından bir sürü dil daha geliştirildi. Bazıları belli şirketlerde, laboratuvarlarda kullanıldı ve daha sonra kullanımı kalktı. Ama bu dillerin arasından B P C L isminde bir yazılım geliştirme dili dünyayı değiştirecekti. Çünkü B P C L yazılım geliştirme dilinden B yazılım geliştirme dili yeni özellikler eklenerek oluşturuldu. Ve en son Dennis Ritchie B dilinden C yazılım geliştirme dilini bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Bell laboratuvarlarında kullanılmak üzere geliştirdi. C dilinin asıl amacı Unix işletim sisteminin büyük kısmını kolayca ve hızlıca geliştirmekti. Ama C dilinin şöhrete kavuşması bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılına kadar beklemeliydi. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Dennis Ritchie bu yeni dili tanıtan bir kitap yayınladı. Ardından bu kullanışlı dilin kullanım alanı genişledikçe genişledi. Bu popülerliğin en önemli sebebi C dilinde yazılan kodların makineden makineye aktarıldığında assembly dili yani makine dili değişse bile kodu değiştirmeye gerek duymamasındandı. Çünkü kodu taşıdığınız yeni makineye uygun bir derleyici bulmak yeterliydi. Tabi bir de C ile yazılan kodların makine dili kadar olmasa da performansı hatırı sayılır seviyede iyiydi. Ayrıca C dili prosedürel bir dildi. Yani kodunuzu parçalara bölüp yönetiyordunuz. Bjarne Stroustrup bin dokuz yüz seksen bir yılında dünyayı değiştirecek ve C yazılım geliştirme dilini baz alarak yeni bir dil icat etti. Ve ismini de C plus koydu. Sebebi C dilinde plus plus bir fazla demekti. C plus plus'ta C'den bir fazla anlamına geliyor. C plus plus'ın C'ye göre en önemli eklentisi nesne yönelimli programlama paradigmasıdır. Ayrıca şablonlar C Sharp ve Java yazılım geliştirme dilleri ortaya çıkana kadar sadece C plus plus dilinde vardı. C plus plus yazılım geliştirme dili ile C dili kadar performanslı ama C'ye göre daha organize ve güvenilir programlar yazılabilmektedir.
Evieplus Academy.